Gel, ne kadar dedin? Gel pazarlık yapalım gel. doksan olur mu?
Olur.
Tamam. Aha, şu keçiyi ben aldım. Keçiyi göster. Tamam. Gene de ben sana yüz lira vereyim. Al. Tamam. Keçi benim. Tamam mı? Ver, bagaj atabilir miyim? He? Ver bana. Tamam sen gidebilin artık. Mal benim oğlum. İstediğim gibi kullanırım. Kullanma hakkı benim. Tamam mı?
Yazık yapma boynuzu kırma.
Yok, boynuzunu kırmam. Aha götüreyim ben bunu.
Allah dur.
Aha bagaja koyar götürürüm. Bari babana ne diyeceksin ailene? He? Kimi boş ver? Babana mı boş ver? Oğlum ne diyeceksin? Geçi baba ben geçi yüz liraya sattım mı diyeceksin? Değil mi? Neydir o? O zaman sen şunu götür ahıra bağla, ben giderken götürürüm bunu. Tamam mı? Al bakalım. Parasını verdim. Üstüne yaz parası alındı diye. Tamam mı? Yalnız parasını aldım diye de yem, boğazına bakmamazlık yapma. Az biraz etlendir bunu.